Polikistik over sendromunda tanıda 3 tane kriter var. Bu kriterlerden bir tanesi yumurtlamanın olmaması. Yani kişide yumurtlama için 2 tane hormon salgılanıyor hipofizden, yumurtalıkları etki eden. FSH ve LH hormonu. LH hormonunun belli bir amplitütte ve frekansta salgılanması gerekiyor ki yumurtanın gelişimini ve son olgunlaşması ve atılmasını sağlasın. Polikistik over sendromunda bu LH salınımında bir patoloji var. Dolayısıyla kişide yumurta gelişimi olmadığı için yumurtlama da olmuyor. Yumurtlama olmazsa progesteron hormonu yumurtalıktan salgılanamıyor. Progesteron hormonunun rahim içi tabakasını döllenen yumurtanın oturmasını sağlayıcı bir etkisi var. Aslında bu yani doğanın bize bir lütfu. Progesteron döllenen yumurtanın rahim içi tabakasına yerleşmesini sağlıyor. Peki başka neyi sağlıyor? Östrojenin rahim tabakasındaki hücresel gelişimi arttırıcı etkisini baskılıyor. Dolayısıyla biz yumurtlama ile progesterona, progesteron ile de östrojenin o istenmeyen etkisini baskılamayı sağlıyoruz. Yani daha doğrusu doğa bunu sağlıyor. Peki polikistik overde ne oluyor? Yumurtlama olmadığı için progesteron olmuyor. Dolayısıyla rahim içi tabakası hep östrojen etkisinde, devamlı östrojen etkisinde kalıyor. Burada hücresel döngüde gereksiz artışı sağladığı için kişiye rahim içi tabakasının kanserinde artış, yani riskte bir artış sağlıyor. Peki biz bunu nasıl çözüyoruz? Biz bunu kişinin adetlerini düzenleyerek çözüyoruz. Nasıl düzenleyebiliriz? Ya doğum kontrol hapı veririz, sigara içmiyorsa, 35 yaşından daha gençse veyahut eksik olan bu progesteronu dışarıdan aynı adet döngüsünde olduğu gibi adetin son 2 haftası boyunca, yani ayın son 2 haftası boyunca vererek östrojenin etkisini baskılarız. İşte bu şekilde de biz kişiyi rahim kanserinden korumuş oluruz.